Evet, çarpanlara ayırmaya devam ediyoruz. 3 üzeri x, 5 üzeri x, 6 üzeri x, 10 üzeri x. Burada çarpanlara ayırırken 3 üzeri x ile 5 üzeri x'i bir grup yaptığımızda bu ikisinde de ortak çarpan 2 üzeri x olduğu için bunu da 3 üzeri x artı 5 üzeri x şeklinde parantez içi gelir. Artık ortak çarpan grubu oluşturduğum için bunları bir grup, bunun önünde 1 olduğu için 1 ile de 2 üzeri x'i bir grup yaptığımda çarpanlarını ayırmış olurum. Burada yine 4 terim var. A artı B bir grup. Bu ikisinde de eksi c parantezini aldığımda yine A artı B geldi parantez içi. O zaman bunun önünde yine 1 var. A artı B ile 1 eksi c şeklinde yazabiliriz. Aynı şekilde burada 4 terim var. 3xy ile 6x'i bir grup, y eksi parantezinde y artı 2 yaptığım zaman bu ikisinde ortak olan 3x parantezini aldık. Parantez içinde ne kaldı? Y artı 2. Burada da y artı 2 var. Artık ortak parantezi sağladım. O zaman önündeki sayıları bir grup yapıyorum. Dışarıdaki ortak parantez yanına yazıyoruz. İfadesinin çarpanlara ayrılmış şekli nedir hemen? X parantezini aldığımız zaman x artı 1 ile x'in çarpımı. İfadesi aşağıdaki hangisine eşittir demiş. Çarpanlarına ayrılmış halini verip normal halini soru için dağıtırsak x küp gelir. Buradan da eksi 3x kare. İfadesinin çarpanlarına ayrılmış şekli aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Burada bakın ortak çarpan parantezini almak için A x ile AY'yi bir grup, B x ile B'yi bir grup yaparsam A parantezini alırsam x artı y gelir. B parantezini alırsam x artı y gelir parantez içi. Sonra önündekileri bir grup A artı B ortak çarpan parantezini aynen yazdığımda A artı B çarpı x artı y. Yine 4 terimli bir ifadenin çarpanlarından biri hangisidir diye sormuş bize. Bakın burada baktığım zaman ortak çarpan parantezine kimi alabilirim diye bakıyorum. Şu ikisini bir grup yaptığımda bu ikisini de bir grup yaparsak burada 1 eksi 3x. Burada da nedir? Eksi 3 parantezine aldığım zaman 1 eksi 3x gelir. Bunun önünde 1 var. 1 eksi, pardon şuraya y 3y parantezine aldık. 1 eksi 3y çarpı 1 eksi 3x şeklinde gelir.
Bize neyi sormuş burada? Hangisi çarpanlarından biridir? 1 eksi 3c bulunur. Çarpanlara ayırmış biçimi aşağıdan hangisidir şeklinde sorulmuş. Bakın şu ikisinde x parantezini alırsak m artı n gelir. Bu ikisini de eksi y parantezine aldığımda m artı n gelir. X eksi y önündekileri grupladık. Çarpı m artı n. X eksi y çarpı m artı n. İfadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir <clears throat> diye bize sormuş. Ben hepsinin içini b eksi c yapabilirim. Şurada bir değişiklik ve sadece şunu nedir? Eksi parantezini aldığım zaman b eksi c yazabilirim. Yani eksi y olur orası. O zaman hepsinin ortak çarpanı b eksi c. Burada ne kaldı? X. Burada ne kaldı? Bu eksi y'ye dönüştü artık. Bir de eksi z. X eksi y eksi z. Diğer çarpanı da b eksi c. Şıklarda olan Bursa. İfadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisi değildir diye sorulmuş. Evet. Burada şurayı x eksi y yapmak için şunu ne yaparız? Eksi parantezini aldığımda x eksi y olur. Yani buraya eksi ac oldu. O zaman AB çarpı x eksi y eksi AC gelir buradan. Bir de nedir ortak çarpanımız? X eksi y. Sevgili öğrenciler, şimdi burada baktığımız zaman çarpanlarından biri aşağıdakilerin hangisi değildir diyor. Şimdi ben x eksi y'yi elde ettim. Bunu eledik. Şu ikisinde ortak olan çarpan ne? A çarpanı var. İkisinde de A çarpanı parantezinin altında B çarpı x eksi y eksi c olur burası. Burada A çarpanını elde ettiğim için çarpanı x eksi y var burası. Şu A'yı da çarpan olarak yazabilirim. Diğer bir çarpan olaraktan ben şurayı eksi parantezini alırsam bu parantezin hepsini ne olur burası? Eksi parantezini aldığım zaman b çarpı y eksi x artı c olur. Bu çarpan da şıklarda var mı? Var. Diğer bir çarpanımız a çarpı y eksi x olur mu demiş. A buradaydı. Şunu da eksi parantezine aldığında y eksi x diye yazabiliriz bunu şu şekilde. Yani şu a ile şu a y eksi x'i çarptığımda da yine çarpan elde ederim. Ama şöyle bir çarpan elde edemem. Niye? Çünkü bu tek başına bir çarpan değil. C de olacak yanında. Bu tek başına bir çarpan olmadığı için D olamaz. A artı B 3, B eksi C 4 olduğuna göre ifadesinin sonucunu sormuş. Ne yapacağım? Ben burada şurayı A parantezine alsam B eksi C elde ederim. Burayı da B parantezine aldığım zaman B eksi C elde ederim. Sonra ikisinde de ortak çarpan elde ettiğim için öndekileri bir grup yapıyorum. A artı B. Burayı da B eksi C şeklinde yazdığımda A artı B'yi bana vermiş 3. B eksi C'yi bana vermiş 4. 3 kere 4 ne yapar? 12.